Beton duvarlar bile ürperdi o sesle. Gök bulutlandı, kuşlar sustu. Çünkü bir evlat hayatının en kutsal adını son kez haykırıyordu. Anne, bu çığlık bir isyan değildi sadece. Bu çığlık rahminde taşındığı kadere bir ağıttı. Morgun kapısı önünde yükselen o ses sadece orada değil, tüm mazlum coğrafyalarda yankılandı. Anne dedi. Ama bu defa sesi cevap bulmadı. Sesini doğuran nefes artık dönmeyecekti. Toprak susmuştu ama o çığlık göğü delip geçiyordu. Anne, her gecesinde bir kurşun vardı, her harfinde bir işgal, her titreyişinde Filistin'in parçalanmış kalbi. Ama yine de ayaktaydı. Çünkü yıkılmak kolaydı. Ama yaratıcıdan aldığı dayanma gücüyle tutunuyordu toprağa. O genç gözleri yaş içinde, avuçları dua içinde çığlık çığlığa haykırıyordu. Anne ve o an dünya sustu. Çünkü böyle bir çığlığın karşısında söz tükenir. Sadece kalpler konuşur.